Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz. Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
BIST 100 endeksi, dün yurt dışı piyasalardan olumlu ayrışarak günü önceki kapanışa göre %0,74 yükselişle 10.099 puandan tamamladı ve böylece üst üste ikinci gün 10.000 puanın üzerinde kapanış yapmış oldu. Teknoloji endeksi %0,50, sanayi endeksi %1,58, hizmetler endeksi %0,21 ve mali endeks %0,49 değer kazandı. BIST 100 endeksine dahil hisselerin 69'u prim yaptı, 29'u geriledi, ikisi sabit kaldı. Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Türkiye İş Bankası, C, Sasa Polyester ve Tüpraş en çok işlem gören hisse senetleri oldu. Dün piyasaların yakından takip ettiği yılın 3. enflasyon raporu açıklandı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmininde değişiklik olmadı. TCMB Başkanı Fatih Karahan, 2024 sonu tahminin %38, 2025'in %14, 2026'nın ise %9 seviyesinde korunduğunu açıkladı. Dün açıklanan ABD işsizlik maaşı başvuruları beklentilerin altında kalarak, son dönemde artan resesyon endişelerini bir nebze de olsa hafifletici bir etki yaptı. Önümüzdeki hafta ABD'de enflasyon rakamları piyasaların odağında olacak. ABD piyasalarının dünkü alıcılı kapanışlarının ardından Asya piyasaları da bu sabah alıcılı işlem görüyor. BIST endeksinin de güne alıcılı başlamasını beklerken, direnç olarak 10.250 seviyesini takip edeceğiz.